Çok enteresan bir altcoin. Ada'yla ve Ripple'la hiçbir alakası olmayan, e, Bitcoin çıksa da düşse de e, ben sürekli düşmek istiyorum diyen ve sürekli düşmeye <laughs> düşen bir başaran, başaran bir altcoin. Maalesef E O S. E, ama buna karşı da bir e, sempatim yok değil açıkçası. Hemen teknik analizine gelelim. Şöyle bakalım bir E O S'ta durum nedir şu anda. Biraz önce söylemiştim. E, A D A hariç e, E O S ve Ripple, zaten Ripple malum. E O S'ta <clears throat> düşeni kırdı. Bu şuradan yukarıdan aşağı doğru inen kırmızı hat E O S'ta ana direnç arkadaşlar. Yani yetmiş altı seviyesi ana direnç konumunda. E, yetmiş altı seviyesini e, on üç ve on dört Temmuz tarihlerinde ki hareketle E O S'ta seksen üçe kadar, e, seksen üç, sekiz yüz otuz beşe kadar yaptığı hareketle kırdı ana direnci. E, sonrasında tekrar aşağıya geldi. yedi yüz altmış iki, hatta yedi yüz, evet, yedi yüz altmış ikinin altında iğne atsa bile yedi yüz altmış ikinin altına girmedi. Burada bir fi-, e, ters fincan kulp yaptı. Onu da çalıştırmadı. Altta gelen, alttan gelen mavi trendimiz var arkadaşlar. Bu mavi trendin içine atmaya çalıştı sürekli. Ama tabii alıcılar ve satışçılar. Çünkü çok karar verme yeri olduğu için yani bir çıkıyor, bir iniyor, bir çıkıyor, bir iniyor. Burada bir oba hareketi yaptı. Gördüğünüz gibi. Şurada. Hemen onu da çizeyim ben size. Evet. Şurada bir oba hareketi yaptı. Aşağı yönlü. Kabaca çizdik. Bunu da beyaz yapalım. Görünüyor mu bilmiyorum. Burada bir oba hareketi yaptı. Aşağı yönlü. Önce bunu sonra kırdılar. Yukarı çıkardılar. Sonra aşağı kırdılar. Fakat tabii çalıştırmadılar. Ee, daha sonrasında ana direnç yetmiş dokuz kafa attı. Şimdi mavi tutunmaya çalışıyor. Yani sonuç itibariyle yedi yüz altmış, yedi yüz altmışın üzerinde, e, E O S, e, albenisi olan bir E O S oldu. Asıl, e, pozitif olacağı taraf yetmiş dokuz üzeri. Yani yetmiş dokuzun üzerine şu anda bugün yaklaşık saat on yedi otuzda bir iğne attı, denedi. Tekrar trende geldi. Oyalıyorlar günü geçirmek için işte. Maviden destek alıp yetmiş dokuzun üzerine attıktan sonra artık E O S'da da, e, yeni rakamlar konuşabiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Şöyle yetmiş dokuzun üzerindeki hareketlerden sonra ben kafamdaki şu yetmiş dokuz üzerindeki hareketlerden sonra tekrar düzeltme yaptığımda şunu söyleyebilirim. En iyi yer yetmiş dokuz olacaktır. Yani Ripple doksan bir altmışa doksan ikiye gittiğinde E O S nerede? Örnek veriyorum seksen beşte ya da seksen altıda. E O S, yani düzeltiyorum, Ripple seksene geldiğinde E O S da muhtemelen yetmiş dokuza gelecektir. Artık yetmiş dokuzun altına inmeyecektir diye tahmin ediyorum.